Geri sayımdan günaydın. Ben Melda Yücel Kocaalp. Yepyeni bir güne başladık. Hafta ne getirdi dersek şöyle bir baktığımızda biraz daha hareketli olduğunu görebiliriz geçtiğimiz haftaya nazaran. Nasıl bir dönem dediğimizde de özellikle tüm dünyada virüste ikinci dalga endişesinin fiyatlandığını söyleyebiliriz. İki değerli isimle hemen merhaba diyeceğiz. Şimdi yönetmenim uyarıyor. Ankara'ya dönüyoruz. Ahmet Ergen'e merhaba diyoruz. Ahmet Ergen, NTV Ankara İstihbarat Şefi. Ahmet günaydın.
Melda günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Önemli başlıklar var Ahmet ama öncesinde istersen bir piyasaların şöyle özetini aktaralım izleyicilerimize. Dünden bugüne ne olmuş, biz uyurken neler değişmiş dünya piyasalarında, bunun bir özetini aktaralım. Ardından Ankara'dan haberleri senden alacağız, özellikle ihracat başlığında. Efendim piyasalarda son durum dediğimizde dolar TL'de şu anda 6.83 seviyesini görüyoruz. Şunun altını çizelim. 6.82, 6.83, hatta dün 6.84'ler test edildi. 6.85 liraya kadar da yükseldi dün. Dolar endeksi zira 96 puana inmesiyle dolar TL'de de bir miktar aşağı yönlü hareketi gördük diyebiliriz. Şu anda 0,04'lük de olsa bir eksi bir düşüş var doların TL karşısında. Euro TL'de 7.70'ler test ediliyor. Şu anda 7.73.94 seviyesine gevşemiş durumda. Devam ettiğimizde Euro dolar karşısında 1.13.34'e yeniden yükseliyor. 1.14'leri de görmüştü bildiğiniz üzere. Borsa İstanbul %0,25 geriledi dün. %0,25'lik düşüşle 109.555 puandan kapandı. Bugünün açılışına geri sayıyoruz ve FED diyoruz. Zira FED'den yeni tahvil adımı geliyor. FED şirket tahvili almaya başlayacağını duyurdu. Bu haber piyasaları rahatlattı diyebiliriz. ABD endeksleri sert düşüşte açılsa da sonrasında günü pozitifte tamamladı. Asya'da da görünüm olumlu. FED Başkanı Powell bugün kongrede bir sunum yapacak. Bu sunum tüm dünya tarafından da dikkatle takip edilecek. Bunun notunu düşelim. Altın dediğimizde 1727 dolar. Dün bu saatlerdeki seviyesine çok yakın aslında. Bunun altını çizelim. Grama yansımasına da bakacağız az sonra. Dün 377-376'lardaydı. Petrol dediğimizde yeniden 40 dolara yaklaştı efendim. Bazı ülkelerin üretim kesintisine uyacağını açıklaması bu petrolü yeniden 40 dolara yaklaştırdı. Önemli başlıktı bu.
Piyasalarda son durum böyleydi dedik. Hemen bir Ahmet Ergen'e dönelim tekrar. NTV Ankara İstihbarat Şefi'ne. Ahmet, yeniden merhaba. Pandemi süreci diyoruz, normalleşme diyoruz, adımlar diyoruz ve tedbirlere de bakıyoruz aslında. En çok etkilenen tabii ki başlıkların başında ihracat var. Dünya durdu zira. Tüm dünya aynı bir anlamda kaderi de paylaştı. Sınırların kapanması ile birlikte ülkeler arasındaki ticaret bir anlamda noktalandı noktasını bile gördük. Normalleşme süreçleri başlasa da uluslararası ticaretin eski ivmesine gelmesi adına adımlar da atılıyor. Ticaret Bakanlığı'nın adımları da var bu noktada. Ne dersin? İhracatı artırmak için başlattığı alternatif çalışmaları nasıl aktaralım izleyicilerimize? Ne planlandığını nasıl özetleyelim?
Melda, şimdi bu süreçte özellikle uluslararası ticarette ciddi ölçüde bir duraklama olunca alternatif yollara başvuruldu. Temassız ticaret Türkiye için bunlardan biriydi. Hemen sonrasında sanal fuarlar, sanal ticaret heyetleri gündeme getirildi. Yoğun bir çalışmayla, hızlandırılmış bir çalışmayla heyetlerde düzenlendi. Şimdi bu hafta ve önümüzdeki hafta bu sanal ticaret heyetleri açısından önemli, iki önemli pazara yönelik Türkiye'nin girişimleri olacak. Hindistan ve Güney Kore. Şimdi bunun ayrıntılarını vereceğiz ama bir hatırlamamız gerekirse pandemi süreci niye bu kadar üstünde duruyoruz ihracatın sorusuna yanıt olabilecek etkisini nasıl gösterdi onu paylaşalım. Mart'ta baktığımızda Türkiye'de ihracat %18 civarında düşüş gösterdi. Sonra Nisan ve Mayıs'ta bu düşüş oranı %40'ların üstüne çıktı. İşte bu performanslar, bu gerçekleşmeler sonrasında bir toparlanma için hamle olarak bu çalışmalar yürütülüyor. Hindistan dedik, sonrasında Güney Kore. Hindistan'a yönelik ticaret heyeti, sanal ticaret heyeti bu hafta boyunca devam edecek. Dün başladı, 19 Haziran'a kadar devam edecek. 21 Türk firması 63 Hindistan firmasıyla video konferanslar yoluyla bir araya gelecek. Hedef ne? Hedef Hindistan'da ciddi bir alım gücü bulunan, ciddi alım potansiyeli bulunan ve yaklaşık 300 milyonluk bir kalabalığa erişen nüfus. Buna hitap etmek. Söylediğimiz gibi dün başladı, 19 Haziran'a kadar devam edecek bu sanal ticaret heyeti Hindistan'a yönelik 21 Türk firması 63 Hintli firmayla bir araya gelecek. Hangi alanlar? Tarım ve gıda ürünleri ağırlıklı. Fındık ve mamulleri, hububat, bakliyat, yağlı tohumlar, kuru meyve, su ürünleri, meyve, sebze. Şimdi daha önce Mayıs ayında Özbekistan ve Kenya'ya yönelik sanal ticaret heyetleri olmuştu. Bu hafta Hindistan devam edecek. 22 Haziran'da başlayacak yeni bir sanal ticaret heyeti var. Bu da Güney Kore'ye yönelik olacak. Plastik ve metal mutfak eşyaları, cam ve seramik ev eşyaları ve ev tekstili bu kez gündemde Güney Kore'ye yönelik pazarlama hamlesi yürütülecek alanlar, sektörler olacak. Temmuz ve Ağustos ayları boyunca da devam edecek sanal ticaret heyetleri pandeminin etkisinin önümüzdeki günlerde de devam edeceği düşüncesiyle bunlar önümüzdeki aylara göre de planlanmış durumda. 13-17 Temmuz'da Nijerya inşaat malzemeleri konusunda sanal ticaret heyeti var. Sonra 20-24 Temmuz'da Pakistan, Ağustos ayına baktığımızda da Almanya ve Kolombiya'ya yönelik sanal ticaret heyetleri şu anda planlanmış olanlar. Ancak çok yoğun bir çalışma var. Bunların daha da artırılması, ihracatta son 3 aydır yaşadığımız kaybın telafi edilmesi ve önümüzdeki günlerde daha da toparlanması için Ticaret Bakanlığı bu paylaştığımız planları şu an itibariyle netleştirdi. Yenileri için de çabalar sürüyor Melda.
Ahmet, şimdi aslında izleyicilerimizden de soru alıyoruz biliyorsun. Gerisayım@ntv.com.tr adresine de pek çok başlık altında hem piyasa hem reel sektör sorular gönderiyorlar. Sorulardan biri de Arzu Yıldırım'dan gelmiş. Yine geçtiğimiz haftalarda senin de ayrıntılı bir şekilde aktardığın kamu bankalarının yeni kredi paketi önemli bir manşetti. Bu noktada ekonomiye etkisi nasıl diyor mesela izleyicimiz? Bunu nasıl aktarırız? Şu anda reel sektöre etkisi ne kadar can suyu olduğuyla ilgili nasıl bilgiler verebiliriz doğrudan piyasadan?
Şimdi bu konuda krediler tarafında oldukça ciddi bir hareketlilik, canlanma yarattığına yönelik veriler paylaşılıyor. Doğrusu hani bu hafta başında paylaşılmış yeni güncel son durumu gösteren rakamlar elimizde yok ama şunu söyleyebiliriz. Özellikle konut piyasasında ciddi bir canlanma yarattığına yönelik veriler paylaşıldı. Her günde güncelleniyor. Şöyle söyleyelim. Konut piyasasında ilk bir haftada 3-3,5 milyar liralık bir satış olduğuna yönelik bilgiler vardı. Şimdi bugün yenilenen verilere baktığımızda 2 haftalık periyot sonunda bunun 6 milyar liraya çıktığına, yani konutta 6 milyar liralık bir satış olduğuna yönelik bilgiler var. Bunlar net olarak bizimle de paylaşılıyor. Aynı şekilde otomotiv sektöründe bir hareketlenme yarattığı taşıt kredilerinde de ikinci el dahil taşıt kredilerinde de bildiğiniz gibi önemli bir düzenleme yapılmıştı. Ancak bu konuda Konutta olduğu kadar net paylaşabileceğim rakamlar henüz yok. Diğerleri de biraz zaman içinde görülecek. Özellikle seyahat, tatil paketlerinin etkisi. Çünkü orada bir farklı uygulama var. Firmalarla yapılan anlaşmalar çerçevesinde onların da kampanyaya dahil olmasıyla başvuruların firmalara, seyahat acentalarına da yönlendirilmesiyle ortaya çıkan, netleşen veriler var. Söylediğimiz gibi bunlar daha sonra belli olacak ama genel itibariyle bütün alanlarda bir hareketlilik yarattığı net. Bu kesin olarak paylaşabileceğimiz bir bilgi. Ama veri üstünden konuşursak şu anda elimizde en somut olan, en gün be gün paylaşılan konut sektörü ve orada da yaklaşık 2 haftalık süre için söylüyorum 6 milyar liralık bir satış olduğuna yönelik bilgiler kamuoyuyla paylaşılmış durumda Melda.
NTV Ankara İstihbarat Şefi Ahmet Ergen bize Ankara'dan önemli değişimleri ve yansımaları aktardı. Bir haber başlıklarına bakalım efendim. Takvimler 16 Haziran'ı gösterirken ekonomi manşetlerinde yepyeni bir güne geri sayarken nasıl çıkıyor? Aktaralım. İlk manşetimiz uygunsuz ürünlere ceza başlığını taşıyor. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan 2020'nin ilk çeyreğine ilişkin ürün güvenliği denetim sonuçlarını açıkladı. Buna göre Ocak-Mart ayları döneminde 35.370 parti ürün denetlendi. Uygunsuz ya da güvensiz olduğu belirlenen 3.323 ürün için 43,6 milyon lira idari para cezası kesildi. Aynı dönemde 1 milyar 300 bin ithal ürün de denetlendi. Yaklaşık 6 milyon uygunsuz ürün ülkeye girişine de izin verilmedi notunu da ekleyelim. Bütçe açığı dünün önemli verisiydi. 17,3 milyar lira. Ayrıntılarını aktaralım. Salgın etkisindeki geçen Mayıs ayında bütçe dengesi 17,3 milyar lira açık verdi. Bütçe açığı Nisan ayında 43,3 milyar lira olmuştu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı Merkezi Yönetim Bütçe Dengesi rakamlarına göre Mayıs'ta bütçe geliri 68,1 milyar lira olurken bütçe gideri 85,4 milyar lira oldu. Bu sonuçta bütçe 17,3 milyar lira açık verdi. Az önce Ahmet Ergen de aktardı, konuta yansıması dediğimizde hemen öncesinde Mayıs'taki rakamlara bakacağız. Mayıs'ta 50 bin konut satıldı. Konut satışları kredi kampanyalarının henüz başlamadığı Mayıs ayında %44,6 azalarak 50 bin adet oldu. Mayıs ayında kredili konut satışları yıllık %23,9 artışla 18.483 adede yükseldi. Bu dönemde her 3 konuttan birinin satışı krediyle gerçekleşti. Yeniden kredi mekanizması konut piyasasında işler hale gelmiş oldu. Ve FED FED'den tahvil adımı açıklaması var. Amerikan Merkez Bankası şirket tahvili almaya başlayacağını açıkladı. Bankadan yapılan açıklamada tahvil hamlesinin piyasa likiditesi ve büyük işverenler için kredi mevcudiyetini desteklemek amacıyla yapılacağı kaydedildi. Söz konusu alımla şirket tahvil portföyü oluşturulacağı belirtilen açıklamada alımlarda minimum derecelendirme ve maksimum vade gibi kriterlere bakılacağı da ifade edildi. Devam ettiğimizde pandemi küresel ekonomi üzerinde önemli olumsuz bir etki yarattı. Hepimiz bunu biliyoruz. Özellikle ekonomilerinin kapalı olduğu dönemler ülke ekonomileri daraldı, işsizlik hızla arttı. Uluslararası Para Fonu Başkanı Georgieva tahminlerde revizyona gideceklerini duyurdu. IMF Başkanı az sayıda ülke için yukarı yönlü değişim yapacaklarını, güncellemenin çoğu ülke içinse düşüş yönünde olacağını söyledi. Piyasalara yansıması dediğimizde de pandemide ikinci dalga endişesi yaşanıyor söylediğimiz üzere. Bu da küresel piyasalardaki fiyatlamaları net bir şekilde etkiliyor. İçeride de dışarıya paralel gelişmeleri takip ediyoruz efendim. Dolar dün 6.85 liraya kadar yükseldi. Günü de bu seviyeye yakın tamamladı. Son durum itibariyle 6.83-12'lere nispeten gevşediğini söyleyebiliriz. Borsa ise günü %0,25'lik değer kaybıyla 109.555 puandan kapattı. Canlı yayınlar için de geri sayıyoruz bugün. Az önce haberini verdik. FED şirket tahvili almaya başlayacağını duyurdu. %2'nin üzerinde kayıplarla açılan Amerikan borsaları bu haberin etkisiyle yükselişle kapandı. FED Başkanı Jerome Powell bugün ve yarın Amerikan Kongresi'ne sunum gerçekleştirecek. Vereceği mesajlar tabii ki çok önemli olacak. Avrupa borsalarında düşüşler vardı. Euro dolar karşısında yeniden 1.13 seviyesine çıktı. Bu sabah Asya borsaları pozitif bir görünümde ama öncesinde bir Euro TL'nin son durumunu aktaralım. 7.74-22 seviyesine geliyor. Şu anda da gevşemeye döndü 7.71-20'lerle. Japonya'da %4'ün üzerinde değer kazancı var. Japonya Merkez Bankası para politikasında değişikliğe gitmeyerek faizleri eksi %0,1 seviyesinde tuttu ve varlık alımını da sabit bıraktı. Şu anda artıyı görüyoruz. Hatta Japonya'da %5'e varan bir alım var borsasında. Petrol yeniden 40 dolara yaklaştı. Nedeni ise Irak hükümetinin üretim kesintileri konusunda ülkedeki petrol şirketleriyle anlaşması oldu. Bu petrol fiyatı için etkili çünkü Irak üretim kesintisi üzerine düşeni yapmamakla eleştiriliyordu. Fed'in yeni teşviği de altına yaradı diyebiliriz. 1730 dolara kadar yükseldi. Son durum itibariyle bir gevşeme var 1722'lere. Hemen bir dolar TL çarpanıyla grama bakalım. 379 lira. Dün 376'ları görmüştük. Çeyrek altın 621, yarım altın 1224 ve tam altın 2477 liradan alıcı buluyor efendim. Hemen Tuncay Turşucu, İntegral Yatırım Araştırma Direktörü'ne dönelim. Günaydın Tuncay.
Tuncay Turşucu ile konuşacağız. Doğrudan grafikler üzerinden de gideceğiz. Teknik bilgileri de alacağız. Evet, Tuncay, istersen dolarla başlayalım. Çünkü hepimizin Ayşe teyzenin de Ali Rıza Bey'in de hemen sorduğu noktadır dolar TL. Dolar TL'de 6.83'leri görüyoruz ama dün 6.85'leri de test ettiğini gördük. İzleyicilerimiz de bunu soruyorlar. Mesela Aslı Çelik diyor ki dolar endeksinin gerilemesine rağmen TL o kadar da fazla gerilemedi. Nedeni nedir diyor. Nasıl yanıt verelim izleyicimize Tuncay?
Evet, yani aslında dolarda çok net sinyaller alamıyoruz. Grafikte şu anda zaten ekranda, o grafikte dolar kuru 50 günlük ortalamasının altında aslında. Bu iyi bir şey. Yani kurda aşağı doğru bir eğilimin daha hakim olduğunu bize ifade ediyor. Ama hani bu hareketi yaptıktan sonra şu saate kadar çoktan 6.80'lerin aşağısına düşmesini de isterdik. Olmadı ama bir türlü. Yukarıda izlediğimiz yer 6.88. Yani şöyle bir yorum yapıyorum ben. 6.88'in üzerine yükselmedikçe kurda daha yukarı hareketler olacağını zannetmiyoruz ve bu yükseliş olmadıkça da doları biz aşağı yönlü olarak izlemeyi de sürdüreceğiz. Yani açıkçası buralardan dolarda bir alım yapmak, hele hele yatırım anlamında, yani alalım da yukarıdan satarız şeklinde o mantıkla bir alım yapmak aslında çok da mantıklı bir hareket olmayacaktır. 6.80 önemli bir nokta aşağıda. 6.80'in altına doğru düşüşler başlarsa işte o zaman hareket hızlanabilir. Şu global risk iştahının tam olarak yerine oturması, Amerika'dan paranın çıkarak gelişen ülkelere akışının net bir şekilde oluşması halinde işte o zaman çok daha iyi bir aşağı yönlü seyir olacaktır diye tahmin ediyoruz bizler şimdilik.
Evet, şimdi hazır dünyadaki duruma bakmışken az önce de izleyicilerimize de aktardık. Fed'in tahvil alımı açıklamasıyla birlikte ons altında yükseliş vardı. 1730'ları gördü ama 1722'lere gevşediğini de görüyoruz. Grama geçmezden önce bir onzu anlamak adına nasıl bir açıklama yapalım? Bundan sonraki seyri.
Ons altın evet, yani bize şu anda tamamen yatay bir sinyal veriyor. Grafikte görmüş olduğunuz o iki tane çizgi, üst bant 1750'ler seviyesinde, alt çizgi 1685'ler seviyesinde. Bu iki aralıkta dikkat ediyorsanız bir süredir yatay hareket ediyor. Bir türlü ne yapsam ben şeklinde bir karar verebilmiş yani değil aslında. Burada bir kırılma olacak. Yani altın ya 1685'in aşağısına düşecek. O zaman daha da aşağıya hızlı bir şekilde düşüş olur. Ya da 1750'nin üzerine yükselecek ve o zaman yine yukarı doğru daha hızlı bir yükseliş olur.
Biz uzun vadede ons altının 1750'nin üzerine yükselerek daha da yukarılara, yani 1800'ler veya 1800'ün de üzerine de yükselebileceğini öngörüyoruz şimdilik. Ama bu aralık içerisinde eğer hareket edecekseniz yani 1685'e yakın noktalarda al, 1750'ye yakın noktalarda da sat şeklinde bir taktik uygulamak daha da doğru olacaktır.
Şimdi dolar TL çarpanıyla gramı da tabii ki izleyicilerimiz soruyor. Mesela Cemil Üzümcü diyor ki Tuncay, gram altında yatırım yapmak için çok mu geç kaldık? Grafik, teknik bize ne söylüyor, haber akışı ne söylüyor?
Evet, aslında haklı. Yani geciktik çünkü 300'lerden kalkan, hatta Ocak ayında 275'lerdeydi bu. Ve 400'e dek, 400'e yakın noktalara kadar çıktı. Yani orada bir fırsat vardı. O fırsat maalesef gitti. Şu anda kısa vadede aslında yön bir miktar aşağıya veriyor. Yani zayıf ve gevşek seyirler izliyoruz. Eğer kurda içeride o tahmin ettiğimiz gibi bir aşağı doğru bir eğilim oluşursa gram altında daha da aşağılar olabilir. Bence acele etmemekte fayda var. 350 olur mu? Grafikteki o bir alt çizgi de 350'ye yakın bir noktaydı. Oralar olur mu? Orayı bir izleyip eğer olursa da oraların bir fırsat olabileceğini tahmin ediyoruz. Çünkü uzun vadede yine ons altını eğer yukarı doğru hareket edeceğini öngörüyorsak uzun vadede yine onstaki bu yükseliş gramı yukarı doğru çekebilir. Ama çok büyük olağanüstü bir durum olmadıkça işte bu Mayıs ayında gördüğümüz bu 400'e yakın yerlerde şimdilik, yani gelecek 5-6 ay için zirvemiz olmuştur diye tahmin ediyoruz. Tekrar oralara doğru bir çıkış olacağını zannetmiyoruz. Gram altını ben olsam şimdiden almazdım. Biraz daha bir zaman verirdim ona ve izlerdim.
Evet. Şimdi borsaya geçtiğimizde, Borsa İstanbul dediğimizde Tuncay, Ekin Akıncı sormuş mesela. Diyor ki Borsa İstanbul'u yerli yatırımcı mı ayakta tutuyor, yabancı yatırımcı da geldiği zaman fiyatlarda hızlı bir yükseliş yaşanır mı? Hani bazı dönemlerde tatil dönemlerinde biz bize kaldık deriz ya, öylesi bir dönemden geçiyoruz aslında tüm dünya ile birlikte.
Evet. Yani tabii şimdi hem yerlilerin oranı arttı hem şimdi çoğu kişi tabii bunu dikkat etmiyor ama bireysel emeklilik sistemine giren miktarın %10'luk bir kısmı hisseye gidiyor zaten. Bu önemli bir destek. İkincisi son dönemde şirket sahipleri kendi adına veya şirketlerin kendi adına yaptığı hisse geri alımları var oldu. Bunlar da tabii çok etkili oldu ve yerli oranının artmasında da onun etkisi oldu. Evet, yükselir. Yani yabancıların tekrar bizim gibi gelişen ülkelere portföy akışına girmesi halinde öyle bir şey olabilirse ki ben olabileceğine yani inanan birisiyim. Böyle bir durumda bu sefer <clears throat> ikinci bir yükseliş hareketi olabilir. Hatta yeni bir zirve bile yaptırabilir bize. Muhtemelen öyle bir hareket olursa şu ana kadar durgun olan banka hisseleriyle beraber çok daha etkili olacaktır. Biz endekste şöyle bir yorum yapıyoruz. Yani ana hat itibariyle 105 bin, 106 binin altına düşmedikçe pozisyonları tutmakta fayda var. Bugün mesela 110.600 önemli olacak. Burayı bir izleyeceğiz. Geçemediğimiz bir nokta. 110.600'ün üzerine yükselirse işte o zaman hızlı bir şekilde daha da yukarılara doğru hareketler olabilir. Yani yeni bir risk almak için, yeni alım yapmak için 110.600'ün üzerine çıkmasını beklemek, izlemek, ondan sonra hareket etmek çok daha mantıklı olacaktır.
Evet, devam ettiğimizde niye sorularla ve grafiklerle bir dakika gibi bir süremiz var ama şimdi hemen şuna bakıyorum.
Tamam.
Euro dolar dikkat çekiyor ve tabii ki Euro TL bazında da yorumlarını da almak istiyorum. Şöyle bir soruyu bulacak olursak diyor ki Kemal Gündoğan, Euro dolar paritesindeki inişli çıkışlı bir hareket var. Sizce önümüzdeki dönem hareketler Euro lehine mi olur, dolar lehine mi? Bu vereceğin yanıt aslında ihracatçılar için de önem arz ediyor.
Gördüğün gibi çok uzun zamandır gelen bir sıkışma var ve yukarıdan baskı yiyoruz. Yani giderek alçalan bir çizgimiz var orada. O çizgi şimdilik 1.18'lerden geçiyor. Fakat giderek sıkışıyoruz. Ben bu sıkışmanın yukarı yönde aşılacağını düşünüyorum. Ve bizim için de olumlu olacak. Yani ihracat açısından da olumlu olacak. Dış ticaret açığını da olumlu yönde etkileyecek. O nedenle benim yorumum bu. Yani 1.14'ün üzerine yerleşirse yukarı doğru hareketler daha da güçlenebilir ki şimdi öyle bir hava da var. Yani bu virüse baktığımız zaman Avrupa çok daha iyi durumda. Amerika pek iyi değil. Bu da tabii dolara etki ediyor. O söylediğim olay yani dolardan yeniden gelişen ülkelere ve gelişmiş ülkelere doğru yatırım iştahının artması gibi bir olay olursa işte o zaman euro dolarda yukarı doğru bir hareket olur. Bir onlara yakın yerlerde yakalanabilirse oralar güzel bir euro al dolar sat noktası olabilir açıkçası.
Evet. Tuncay Turşucu, ıntegral Yatırım Araştırma Direktörü, çok teşekkürler. Geri sayımdaydı bizimle grafikleriyle ve yorumlarıyla. Şimdi bir araya gidiyoruz. Aranın ardından açılışı göreceğiz borsada. Borsa alımlarla açıldı. Geri sayımdaydınız. Saat başı haberle karşınızdayım efendim.